Selamünaleyküm arkadaşlar, ben YakutPasa, yeni videoma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Crusader Kings iki serisi kaldığımız yerden güzel bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bu Allah izin verirse tabii ki yirmi birinci bölümümüz olacak bu serimiz inşallah. Evet, önceki bölümde neler oldu arkadaşlar? Önceki bölümde biliyorsunuz ki dört ülkeye karşı savaş açtık ama maalesef istediğim gibi gitmedi arkadaşlar. Evet, biriyle mecburen barış anlaşması imzaladık, öbürlerinden devam savaştık. Paralı askerlerimize parasını ödemediğimizden arkadaşlar isyan ettiler ama teker teker hepsini indirdik. Evet, sorunlarımızın büyük bir kısmı çözülmüş oldu böylelikle diye düşünüyorum. Evet, şimdi az çok para kazanıyoruz arkadaşlar. Para yönünden hiçbir sıkıntımız yok. Hızlı bir şekilde elimden gelirse arkadaşlar bu savaşı bitireceğim ve biraz arkadaşlar dinleneceğiz. Evet. Ya da işte vasallarımızla aramızı düzelteceğiz daha doğrusu diyeyim. Evet. Bunun aramız düzelmiş olması lazım. Niye bunu hapse atayım ki? Evet. Um, kafam karıştı, affedersiniz. Hapse niye atayım onu anlamadım ben. Bu devlete isyan eder gibi bir şey etmiş ama öyle gözükmüyor. Ünvanını elinden alınmayız. Yok, ev elinden alırsak olmaz. Sorun değil. Kalsın. Bir hata oluştu galiba. Aha, beş bin adam toplamışlar. Nereden topladınız o kadar adamı ya? Allah Allah. Sorun değil arkadaşlar, toplasınlar. Şimdi biraz yavaşlatıyorum. Çünkü arkadaşlar burada orduyu ikiye bölmem lazım ve karşı tarafa takviye göndermem lazım. Evet. Bir daha ikiye bölelim. Şimdi düşman tabi ne yapacağını bilmiyor. İnşallah zamanında takviye gelir. Çok güzel. Geldi, düşman şu anda orada beklemede. Paralı asker getirtebilirim istersen bir daha. Çünkü otuz kadar arkadaşlar bir gelirim var. Ee, mesela şunu getirtebilirim arkadaşlar. Evet. Yani on giderim olacak ama büyük bir sorun değil. Evet, doğru buraya. Ya da Atina'ya mı direkt gönderseydik? Evet, Atina'ya direkt gönderelim arkadaşlar. Çünkü biraz organize değil ordumuz maalesef burada. Evet. Gemileri geri evine. Buraya gelsinler bakayım bunlar. Dur, buradan gelsinler buraya. Evet, bir de gereksiz yere yakalanmayayım. Buradaki arkadaşa taarruzu başlatacağım. Nasıl bunları saldıracağım. Şu anda savaşlar yüzde otuz getiriyor bize. Bir yere ele geçirmediğimiz arkadaşı maalesef savaş skoru toplayamamışık istediğimiz kadar.
Buradakilerine karşı daha bir şey yapamadık maalesef ama sorun değil, düzelir. Evet. Şimdi saldırıyorum arkadaşlar. Yeteri kadar askerimiz var. Saldırı başlatmak için yüzde otuz dokuz çok güzel. Buradakine saldırsak fena olmaz diye düşünüyorum. Kaçma bir yere. Nereye gidiyorsun? Bunları yenersek çabuk biter buradaki savaş. O yirmi altı Kasım. yirmi üç Kasım. Nereye gidiyorsun? Gel buraya, gel buraya. Kaçma. Çok güzel yakaladık ve merkez çabuk düşüyor arkadaşlar. İlk çarpışmada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk çarpışmada merkez çabuk düştü. Sağ kanat düşmanın, evet, iki tarafta düştü. yüzde yüzü başardık yani. Zafer bizimdir. Evet arkadaşlar, zafer bizimdir. Şimdi neyimiz var neyimiz yoksa arkadaşlar hepsini eve gönderiyoruz. Paralı askerlerimiz de içinde dahil. Um, ünvanları dağıtacağım. Şurayı arkadaşlar bilmiyorum serbest mi bıraksam acaba? Evet, şöyle bir şey aklıma geldi. Acaba oğullarımızdan birine mi versek ünvanı orada? Bu oğlumuz zaten tahta oturacak. Güzel. Bu oğlumuz da arkadaşlar ünvan verip serbest bıraksak acaba ne olur? Dur bir ilk önce buradaki ünvanları bir dağıtalım. Güzel bir şekilde. Yani arkadaşlar bu adayı tutmak istemiyorum. Onun için yani. Bizden birine ya da dur bir dayı oğlu falan var mı ya? Buna verelim. Mesela arkadaşlar. Buradaki toprağı. Evet ve bunu bağımsızlık, bağımsızlığını verelim. Evet. Büyük bağımsızlık. Bu nasıl Moğol olmuş abi? Bak başka bir kültüre değişmiş bu niyeyse. Allah Allah, ilginç bir şey. Ben bunu niye bağımsızlığını veremiyorum? It's not Sunni mi? Sunni tabii ki. Evet. Bizim oğlan Türk değil mi? Evet. O nasıl Moğol olmuş öyle ya? Kafam karıştı gerçekten daha. Evet. Gerçekten de kafa karıştırıcı bir şey oldu. Sorun değil. Şimdilik arkadaşlar kalsın orada. Belki daha sonra bağımsızlığımızı verebiliriz. Şimdi oyunda hata oluştu belki. Arkadaşlar. Onun için öyle olmuştur. İki tane daha. Konstantinopol mu? Hayır hayır dur bir. Burada bir tane daha yer olması lazım. Episos diye. Ha yanlış yanlış. Tamam güzel. Çok güzel arkadaşlar. Tamam şimdi bu askerlerimizi sahiden buraya getirelim de buradaki isyanı çökertelim. Biraz zaman geçsin. Şimdi arkadaşlar bir deneyelim. Bağımsızlık veremiyoruz. Suni olmadığından kafam karıştı ya.
Allah Allah. Normalde Suni tamam. Bağımsızlığını verebilmem lazım. İlginç bir şey. Gerçekten ilginç bir şey. Dur bakalım, savaş bitsin, belki hata oluşmuştur arkadaşlar. Buradaki ünvanı oluşturuyorum. Evet. Buna bağımsızlığı vermek istiyorum abi ya. Yapma be. Gereksiz yere sıkıntı gerçekten. Sahi hocamız nerede onu merak ettim. Hocamız nerede? Dimitris oradaymış. Tabi hayırsever biri olsun Dimitris. Burası değil mi? Evet, buradaki insanlar zaten Müslüman olmuş. Tamam, güzel. Hiç kimseye bağımsızlık veremiyorum. Dur o zaman. Savaş bitsin arkadaşlar, ondan sonra bağımsızlığımızı verelim. O sıkıntı yaratmış. Kutsal Roma İmparatorluğu'nda bu güzel. Böyle devam. Büyük bir savaşa girsinler. Onları çünkü arkadaşlar ortadan kaldırmak istiyorum. Sadece vasallarımızla aramızı düzeltmemiz lazım az çok. Yani bizi sevmeyen vasallarımız var. Rütbesine göre arkadaşlar şey yapalım. Bakalım. Mesela bu bizi çok sevmiyor. Bunun bizi sevmesi için ne yapmamız lazım? Ünvan vermemiz lazım. Burada bir ünvan kaybı yaşamış bu galiba. Evet, ortalık karışmış sanki. Ne olmuş böyle bu? Bu savaşın içinde mi? Evet, birbirlerine girmişler. Normalde izin, izin yok birbirlerine girmeye. Allah Allah, ilginç. Sorun değil, düzelecektik galiba değil mi? Sanmıyorum ama. Gene de en iyisi biz arkadaşlar aramızı bunun yanına giderek düzeltelim. Biraz arkadaşlar hediye göndermek yerine, dur hediye göndermek yerine onursal ünvan verelim. Aramızı daha iyi düzeltecek bir şekilde. Evet. Um, vergileri düşürelim biraz. Evet, böylelikle aramızı biraz daha düzeltmiş olacağız kesinlikle. Vasallarımızla. Yeniden sıralamaya bir bakalım. Bundan hiç iyi değil aramızda. Sorun değil, düzeltiriz. Çoğu vasalımız bizi seviyor. Evet, tamam. Bu güzel. Bu güzel. Sadece buradaki çocuk bizi sevmiyor maalesef. Bunu biz arkadaşlar kendimize eğitelim. Sevdirmek için. Öyle bir imkanımız yok mu ya? İki tane çocuk eğitiyormuşuk galiba. O zaman başkası tarafından eğitilsin. Ee, iyi biri olsun. Kabul etmiyor. Dur bir, o zaman nişan yapalım eğitmek yerine. Evet, mesela su kızımızla bunu evlendirelim. Böylelikle dostumuz biraz daha güçlenir arkadaşlar.
Bu çocuğa da hediye göndereceğim. Evet, böylelikle aramız biraz daha düzelir. Çok güzel. Paramız az çok var Allah'a çok şükür. Evet. Şimdi düzenli ordumuzu biraz daha güçlendirmek isterim arkadaşlar. Çünkü galiba imkanımız vardı. Evet. Mesela zırhlı süvarilerden olsa ordumuz daha iyi olur. Bunlar şimdilik burada kalsın. Bir yerde daha isyan çıktı galiba. Yok. Hii, onlar nereden bulmuş o sekiz bin askeri? Geri dönün, geri dönün, geri dönün. Çok kayıp vermeden geri dönün. Abi gemilere binip oradan uzaklaşmanız lazım. Biraz zor. O zaman tüm orduyu ayağa kaldıracağız. Başka çaremiz yok. Yani. Evet. Şuraya bir hepsi gelsin. Buradaki sorun çözülsün. Hadi bakalım. Çünkü böyle olmayacak. Evet, evlensinler. Kadıyı değiştirmemizi istiyor. Kendi mi kadı olmak istiyormuş? Allah, kadım şu anda iyi kalsın. Gene bir yerde isyan çıktı. Bu isyanlar durmayacak böyle giderse. Artık çözüm yolu bulacağız bir türlü. Nerede çıktı isyan? Nerede çıktı isyan? Burada, of. Bu topraklar ben ne zaman ele geçirmişim ya? Benim vasallarımdan biri mi ele geçirmiş galiba? Evet. Şimdi ordumuzun bir kısmını burada toparlıyoruz. Adana'da arkadaşlar. Burada bir tane daha filo lazım. Evet. Şöyle getirelim. Birini hapse attık. Çok güzel. Burada çünkü yendik düşmanımızı. Devam edilsin. Gemilere bindiriyoruz ve Adana'ya gönderiyoruz arkadaşlar filomuzu. Askerlerimiz Adana'da çünkü lazım bize. Çok güzel, istediğimiz yaşa geldi. Evlensinler. Tamam tamam, gönderdik teklifi. İyi, böyle kabul edelim o zaman. Yani bekleyemediniz iki saat. Gönderin şunları. Siz de gemileri iptal edin. Çok masraflı çünkü. Siz de. Hadi bakalım. Birazdan saldırı başlatacağım. Gelin gelin, şöyle gelin. Evet. Çok güzel. Buradakilerini de yendik arkadaşlar. Ne kadar çok askerimiz varsa buraya toparlansın. Saldırı başlatacağım çünkü. Ondan sonra burada saldırı başlatacağım. <laughs> Onlar orada başka ordu tarafından yeni yenilgiye uğradı. Aa, yakalandık mı? yüzde elli dokuz maalesef ama bir ilerleme yok. Yani onu öldü, orada öldürsek işimize yarayacak ama gene yakalandık maalesef.
Çok güzel. Savaşımız bitti. Şimdi doğru buraya arkadaşlar. Geri kalan askerlerimizden. Burada komutanlarımızı görevlendirelim. Buraya gelsinler hepsi. Hadi bakalım. Sahi bu sorunlar bitsin de buraya buradaki savaşa katılalım. Buradaki savaş nasıl gidiyor? İyi gidiyor şu anda. Evet, ben de katılmak istiyorum. Portekiz'i ele geçirsek kendi adımıza güzel olur. Yani. Çok güzel katıldık. yüzde on yedi başarmışlar. Şu anda mı arkadaşlar? Hmm. Önde olan Süleyman Emirliği. Onlar önde şu anda. Bizim savaşa katılmamızdan. Tabi yardımcı olacağım. Seve seve. Sen bana yardımcı oldun. Ben de sana yardımcı olayım. Hiçbir sıkıntı yok. Ama ilk önce bir isyancılar şurada yok edelim. Sen kafana göre takıl. Benim galiba öyle takılmama gerek yok değil mi? Evet. Yeniden saldırın. Yok edin. Dur bir çoğu kişi hapiste ya. Serbest bırakalım. Benden bir sıkıntısı yok bu adamın. Evet. Şunları da bir yenelim arkadaşlar. Ondan sonra orduyu yeniden toparlayacağım ve cihata gideceğiz. Evet, hadi bakalım. Ya pes et artık ya. İki saat takip ettirme kendini. Kabul etmiyor daha teklifimi. Yok, ille canını alacağız, olur mu? Çoğu kişi Müslüman yaptı bizim hocamız. Çok güzel. Tamam, çok güzel. Artık pes edecek. O belli bir şey. Şimdi arkadaşlar bir askerlerimize öldü mü? Allah rahmet eylesin ya. Kaybettik. Her şey hızlı geçiyor. Şimdi, şimdi askerlerimizi bir evine geri gönderelim. Burada niye on sekiz bine geri düştü? Kafam karıştı şimdi. Bak görüyor musunuz? on sekiz bine neden düştü bu sayı? Neden on sekiz bine geri düştü? Bu bir, bir, bir vasalimiz yeteri kadar takviye vermiyor bana. Aramış çünkü bazı vasallarından maalesef kötü. Mesela Kayseri'deki bir vasalimiz arkadaşlar bizi sevmiyor fazla. Seni kimin yönetimi altına versem? Mesela bu vasalimizin yönetimi altına versem olmaz değil yani. Evet. Zaten bizi galiba fazla sevmiyor. Aramızı daha iyi düzeltmek için arkadaşlar o toprakları vereceğim.
Buranın başkanlığı bunun altında. Çok güzel. Aramızı biraz daha bundan düzeltmiş olduk böylelikle. Şimdi başka aramız kötü olan vasal var mı? Burada bir vasalımız var. Ee, burada şu anda kimin kontrolü altına versek bu toprakları? Ya da yeni birini mi getirsek buraya? Buradaki vasal bizi ne kadar çok seviyor? Fazla değil. O zaman arkadaşlar aramızı biraz daha düzeltmek için buna ünvan verelim. O da arkadaşlar buranın ünvanı olsun. Evet. Şimdi bakalım bakayım. Bizi ne kadar çok seviyorlar. Bazıları maalesef daha istediğimiz yeri kadar sevmiyor bizi. Mesela buradakiler. Arkadaşlar. O zaman buraya da arkadaşlar buna da biz um, buranın ünvanını verelim. Böylelikle biraz da sıkıntıyı çözmüş oluruz. Evet. Şimdi arkadaşlar önce biraz bekleyelim. Önce bir ordumuz, düzenli ordumuz daha doğrusu bir başkente varsın. Bakalım şöyle vasallarımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir vasalımızın ünvanı burada çok iyi. Durumu iyi. Seviyor bizi. Evet. Fazla ünvan vermeyi düşünmüyorum arkadaşlar hiçbir zaman. Gereksiz yere. otuz bin asker attık toplayabiliriz. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar otuz bin askere en az şöyle bir iki yüz gemi lazım diye düşünüyorum. Evet. Aa, gemiler hariç. Gelsin bakalım şöyle gemiler. Kendi gemilerimiz olsa şimdilik yeter. Şimdi arkadaşlar askerlerimizi topluyoruz. Ne var ne yoksa. Evet, sefere çıkacağız çünkü arkadaşlar. Burada da bize gemi lazım. Çok az sayıda gemimiz var. Buradan da gemi getiriyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah yardımcımız olsun. İnşallah arkadaşlar cihatı kendi adımıza kazanırız. Böylelikle İspanya'da da toprak almış oluruz. Evet. Yönetici Çağrı öldü maalesef. Geçmiş olsun. Baş casus o zaman bizim oğlanı kesin yapmam. Vasallarımızın birini yapacağım arkadaşlar. Aramızı biraz daha düzeltmek için. Bizim oğlana bağımsızlık vermedim daha, değil mi daha? Evet. Verememdir. Galiba savaş içinde olduğumuzdan veremiyorum arkadaşlar. Şimdi en az yedi yüz gemi topladım. Giderimiz çok yüksek. Ama of, gemiler abi çok pahalı ya.
Dur, bu kadar gemi lazım değil ki bana. Um, teker teker gönderelim. O zaman filomuzun bir kısmını arkadaşlar, vasalımızdan aldığımızın filolarımızın bir kısmını geri gönderelim. iki yüz altmış yedi gemimiz kaldı. Bunların giderine kadar, bunların bakım maliyetine bakabiliyorduk bir yerden ama nereden de o? Delirtme beni. Seni öldürteceğiz. Bu olmadı. Ben orada hata yaptım. Ben buna bağımsızlığı verecektim. Pişman oldum. Şimdi bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Resmen pişman oldum. Onu yok edeceğiz. Artık o kesin. Evet. Şimdi on sekiz bin kadar asker topladık. Bunları karşı tarafa gönderelim hemen. Fazla zaman kaybetmeyelim arkadaşlar. Gelelim şöyle. Savaşta katkımız olsun. Böylelikle arkadaşlar ama şey yaparız. Neydi onun ismi? Çok gidiyor paramız ya. Aa, ben biliyorum, gemiler yüzünden. Evet, gemiler yüzünden çok kaybımız var. Ha, tam zamanında çıktı bu isyanda yani ha. Nerede? Tamam, gelin buraya. Evet, maalesef arkadaşlar zamanımız doldu. Evet, inşallah bu bölüm hoşunuza gitti arkadaşlar. Önümüzdeki bölüm um, evet, cihata katıldık. Cihatı elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Ama bir an önce bizim puan toplamamız lazım. Ne kadar çok puan toplarsak arkadaşlar burada, o zaman burası bizim olabilir. En az yüzde kırkı geçmemiz lazım. yüzde elliyi başarırsak arkadaşlar bu topraklar bizim olur o zaman. O zaman İspanya seferine başlayabiliriz yavaş yavaş. Çünkü İspanya arkadaşlar şu anda dağılmış bir şekilde ve bu fırsatı da kaçırmak istemiyorum arkadaşlar. Teker teker toprakla ele geçirebilirsek İspanya o zaman arkadaşlar bizim olur ileride. Evet. Belki İtalya arkadaşlar yani biraz bekleyecek ama İspanya elimize düşerse tamam, o zaman yaşadık. Evet. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.